Zura izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerden gelen sorular ışığında bir soru daha yöneltmek istiyoruz bugün. Hocam zaman zaman izleyicilerimizden veya işte radyoda yaptığımız programdaki orayı dinleyen müdavim olan dinleyicilerimizden de telefonlar geliyor. Şöyle isteklerle karşılaşıyoruz. İşte bize bir tefsir kitabı ismi verin de biz onu alalım dinimizi oradan öğrenelim. İşte en iyi tefsir hangisidir? Neyi tavsiye, hangi tefsiri tavsiye edersiniz gibi istekler. Benim dikkatimi çeken bir şey oluyor. Siz bu tür isteklere şey yapmıyorsunuz. Yani icabet etmiyorsunuz. Ve bir şey söylüyorsunuz orada din tefsirden öğrenilmez diye. Şimdi o zaman bunu biraz açabilir misiniz? Şimdi zamanımızda öyle bir şey ki yani dinini Kur'an'dan öğren diyenler var. E vatandaş ne yapsın? Bakıyor laf güzel. Dinini Kur'an'dan öğren. Nereden öğreneceğim? Tabii diyor Kur'an'dan öğreneceğim diyor filan. Orada bodozlama gidiyor. Dolayısıyla yanlış yerlere gidiyor ama yani. Uçuruma gidiyor. Tefsirden Kur'an-ı Kerim'den din öğrenilmez mi? Açsak. Şimdi Usta abi benim dedem medreseliymiş. Hatta işte medreselam. Harbiye girmiş. Harbiye 2. sınıftayken Çanakkale Harbi, Çanakkale Harbin'e iştirak etmiş. Dedem medreseli. O zaman süre medresede kalmış. E Dedemin vefatından sonra, 1950'den sonra yer altına çekilmiş. İşte dedemden kalan kitaplardan falan. Babam el yılda bile yer altında biraz bir şeyler öğrenmişler falan. Yani evde de dedemden kalan kitaplar vardı. Kalanlar. Bazılarına en çekildiğim hainim işte. Onlar da görmüş. Sonra bizim motivi ilahiyat gittik. babam göndermişti. allah Teala rahmet eylesin. Ha. Diyeceksiniz ki niye böyle bir giriş yaptınız? Yani şunun için yaptım. Hani bizi izleyen ve dinleyenler ya bu adam işte kravatlı mravatlı çıkmış orada konuşuyor falan. Öyle değil. Bir ömrüm geçti. Bir ömrümüz geçti. Yani bizim evimizde e, Osmanlı döneminde yazılmış olan tefsir kitabı hatta bu tam iman saadeti biri kitabında geçiyor. E, tefsiri mevakıb diye geçiyor. Halbuki mealdir o. Şu anda e, Türkiye'deki meal yok, tercüme var. Tercüme ile meal arasındaki fark meal, oradaki muradı kısaca anlatılması demektir. O ayet muradı. E, tercüme, motomot tercüme diyor. Evet. Hiçbir şey anlaşılmaz. Şimdi e, böyle bir giriş yapma sebebi siz de dediniz ya, niye aynı şekilde siz ısrarla diyorsunuz tefsirden din öğrenilmez? Sizce ömrüm böyle geçti. Baktım bütün tefsirlere, hadis kitaplarına. Ne hadis-i şeriflerden din öğrenilir, ne aynı şekilde ayet-i kerimelerden. Ayet-i kerimede geçiyor. Namaz kılınız. Namaz nasıl bir ibadettir? Şekli şemali nedir? Ne yapılır? Ne edilir? Ne zaman ne kılınır? Ne okunur? Mesela, namaz vakitlerinde deniyor Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an-ı Kerim'de namaz vakitlerinin sınırları bildirilmemiştir. Çünkü Kur'an-ı Kerim anayasadır. Ben milli eğitimde öğretmen de yaptım. Milli eğitimin uç noktasında tatbikatçısı olan öğretmendir. Ama milli eğitimin kanunları da anayasaya uygun çıkar. O kanunlar sonra aynı şekilde e, oturulur. Yani ilgililer tarafından tebliğ ve bizim kullanacağımız maddeler haline getirilir ve ta uç noktasına gönderilir. Muhtar da öyle. Muhtar da ben anayasaya göre diyemez ki. Tamam mı? Tabii. Hatta bir arkadaşın birisi anayasaya göre bir dergi çıkarmış. Tamam mı? Anayasaya tamam. aykırı değil yani çıkardığı Tabii. dergi. Tabii. Dergi çıkardık diyor. Tam yayına vereceğiz diyor. Bir tane de emniyetten tanıdık birisi vardı. Gel diyor. İzin aldınız mı emniyetten demiş. Ne göre var dedik diyor kitapçık var ya Tabii biz kanunsuz iş yapmıyoruz Hepes ki. Fikri düşüncesi ayın çektiği, yazılı basınla böyle. Ya demiş tamam da bu demiş genel hüküm. Genel hüküm. Demiş bak bu ofisinizden bir tane bile dışarı çıksa hepiniz içeri girersiniz. O zaman öğrendik diyor şu ne bileyim diyor. Anayasaya göre diyor. Biz hareket edecektik diyor. Tamam. Evet. mı? Hepimiz Öz, Özgür gidiyormuş. düşünce. <laughs> Hep biz hapse gidiyormuşuz dedi. Hep biz hapse gidiyormuşuz. Şimdi Kur'an-ı Kerim anayasa. Namaz kılın emri var. Namaz vakitlerine işaret var sadece. Beş vakit namazı işaretler var. Peki namaz vakitlerini kim açıklamıştır? Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimiz kendisi mi? Hayır. Peygamber Efendimiz ki Cebrail Aleyhisselam iki gün geldi. Bir gün sabah hemen daha imsaktan o 15 20 dakika sonra ki vakitte diyor sabah namazını kıldık. Öğleyi güneş tepeden biraz batıya kayar kaymaz kıldık. İkindiği herhangi bir cismin gölgesi bir misli olduktan sonra kıldık. Akşamı e, güneş ufuktan kaybolup yıldızlar çoğalmadan aynı şekilde kıldık. Yatsı o şafak vakti akşam, o akşam vakti. o karardı. O ilk vakti kıldık. Ertesi gün tekrar geldi. Sabah namazını güneşin doğmasına yarım saat kalan yani belli bir zaman dilimi kalınca kıldık. Öğleyi herhangi bir cismin gölgesi bir misli olunca kıldık. İkindiyi herhangi bir cismin gölgesi iki misliden daha fazla olunca kıldık girmeden. Akşamı böyle yıldızlar çoğalıp işte hava kararmaya başlarken kıldık. Yatsıyı da gecenin sonuna doğru kıldık diyorlar. Ve Tevr Aleyhisselam döndü. Ümmetin e, beş vakit namaz için sabah namazının başlangıç ve bitiş vakti bu. Böyledir. E, hemen sonra başlıyor. Güneş doğana kadar. Öyle güneş batıya biraz şey yapınca, zeval vaktin çıkınca herhangi bir cismin gölgesi bir veya iki misli oluncaya kadar e, ve e, ikindi herhangi bir cismin gölgesi iki misli olup güneş batana kadar akşam güneş battıktan sonra şafak vakti deniyor orada. O kaybolunana kadar yatsı da imsak vaktine kadar. Ümmetin için beş vakit namaz. Bu Kur'an-ı Kerim'de yazmaz. Namaz kıl emri var. Öğle namazı kaç şirket? Miraç gecesinde 17 rekat namaz emredilmiştir. 17 rekat. Hanefi mezhebinde bitir namaz vacip olduğu için onunla beraber 20. İki rekatı sabah namaz vaktinde, dört rekatı öğle vaktinde, dört rekatı ikindi vaktinde, üç rekatı akşam vaktinde, dört rekatı yatsı vaktinde. Vitir vacip olduğu için Hanefi de yirmi rekat etmekte. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu Cenab-ı Hakk'ın ihsanından dolayı bazı namazların önünde sabah ve ikindi olduğu gibi namaz kılmıştı teşekkür için. Bazılarının arkasında akşam namazında olduğu gibi bazılarının hem arkasında hem önünde farzların namaz kılışı. Öyle şey, ve yatsı Öyle oldu. ve olduğu gibi. Bunları Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, namazın kıyamı, namazın rükûsü, namazın secdesi buralarda ne okunur? Peygamber gösterdi bunları. Kur'an-ı Kerim'de yok ki bunlar. Dolayısıyla tefsir kitabını açsan bunu bulamaz. Yok. Peki abdesti neler bozar? Tefsir kitaplarında yok bu. Kur'an-ı Kerim'de yok. Yok. Yani Kur'an-ı Kerim'de bu bildirilmedi. Bildir, bildirilmez de yani. E, ve ondan sonra mesela e, zekat vereceksin. Miktarları nedir? Sayıları nedir? Mesela hayvan zekatı. E, i̇şte e, koyun keçi de 40'tan 120'ye kadar bir tane. Kur'an-ı Kerim'de geçmez bu. Ama onların zekatın verilmesi emredilir. Peygamber Efendimiz açıklamıştır bunu. Dolayısıyla bunlar hadis-i şerifle açıklanmadan bunları bulamazsın Kur'an-ı Kerim'de. E, bulamayınca ne yapacaksın? Aha işte şimdi İmvatı Okulu'na giden, Kur'an kursuna giden çocuk. hadi diyor bu yok diyor Kur'an'da diyor. Dolayısıyla gereği de yok diyor. Deist oluyor. Yani kitap kafir olup çıkıyor. ya yani Kur'an kısmına gidiyor. İlm gidiyor ama çocuk deist oluyor. Evet, Sebep? Çocuğun önüne bunu koyuyorsun ondan. Tefsir koyuyorsun. Tefsir koyuyorsun. Hatta Allah-u Teala'nın kelamını koyuyorsun bundan ne anladın diyorsun. Böyle edepsizce aynı şekilde itikadı bozuk kimseler var. Ya e ondan sonra çocuğu nasıl emanet çocuğun sen? Çocuğu nasıl emanet e, önce e, bunun doğrusunu öğrenmesi gerekir. Doğrusunu öğrenmesi gerekir. Efendim tefsir kitabı e, e, okunmaz mı? Okunur. Muhtemel olanları. O da bozuk, itikadı bozuk. Onun kendi kafasına göre tefsirden maksat kelami ilahiden muradi ilahi tabiri geçiyor. Ne demek? allah Teala sözünden onun muradının ne oldu? Hatta bir şeyde sormuştunuz yani orada peygamber söylemiş. soruyor. Buradan affet, marufi emret ayet kelimesi kerimesi. Ne olca, demek bu? Bu ne demektir diye. E peygamberlerimiz anlamıyor. Sen nereden anlayacaksın bunu? Sen nereden anlayacaksın? Nasıl çıkartacaksın bunu? Orucum aynı şekilde İmam Hatip Okulu'ndaydık. Bir tane bir bizim bir e, işte din dersine gelen bir öğretmen vardı falan. Bir gün geldi dedi ki ya dedi benim bir komşum var. Dedi gel. dedi ki Ramazan-ı o zaman da tost yeri çıkmıştı. Hani e, pizza mizahı falan yeri çıktı. <laughs> tost yeri çıkmış <laughs> tost <falan>. makineleri çıkmış. <laughs> ya. Demiş. Tost demiş orucu bozar mı? Niye soruyorsun demiş. Ben kitaba baktım şey Yazmıyor yazmıyor ama yazmayınca tost yiyecek yani o zaman değil mi? Tabii. <laughs> ekmek de yazmıyor. ekmek de yazmıyor. <laughs> Peynir <gülüyor> de yazmıyor. Şimdi e, e, Kur'an-ı Kerim'de öğle namazı yazmıyor. ikindi namazı yazmıyor. Değil mi? O zaman yok. O zaman yok diyecek. Yani kafir olacak. Çünkü kur, e, dininizi Kur'an'dan öğrenin demek din solu demektir. Çok ağır bir ifade ama bazıları hoplayacak e, olur mu öyle şey falan. Olur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ahkam hükümlerini okuyan kimse anlayamaz. Hele bunu söyleyen hiç anlamaz. Hiç anlamaz. Dolayısıyla efendim hadis-i şerifler de belli bir noktaya kadardır. Belli bir noktaya kadardır. On sonra müştehit alimler. Ayet-i Kerim hadis-i şerifleri peygamberimizin açıklamalarıyla almışlar. Fıkıh kitapları, ilmihar kitapları. Dinimizi doğru olarak tefsir kitabından, hadis kitaplarından değil. Dinimizi öğrenmek istiyorsak. Yok efendim ben öğrenmek değil de hani göz gezdemek istiyorsun. Yani gezdir. Öyle bozuk bir adamın tefsirini okursan sonra da kitap sikafir olur gidersin. Çok bunun misalleri. Bunun misalleri çok. Onun için efendim dinimizi öğrenmek için mutlaka fıkıh, imhal kitaplarına başvurmak gerekir. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz bugün de Osman Ünlü hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız başka bir konuyla. Şimdilik hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Abdestli yatana o gece bir melek sabaha kadar Ya Rabbi bu kulunu affet diye dua eder. Meleğin duası kabul olur. Müntehinin mahlukların sonuna kadar urucu, yükselmesi, ahkam-ı İslamiyyenin suretine yapışmakla olur. Ondan sonra, vücut mertebelerinde seyr, ilerleme, ahkâm-ı suretine ve hakikatine birlikte uymakla olup, bu iş, muamele, ilm şanına kadar varır ki, yükselir ki, burası, Rasulullahın sallallahu aleyhi ve sellem, mebde-i Bundan sonra ilerlenirse, ahkâm-ı içi de dışı da yolda kalır. Arif şanı hayatta yükselir. Bu şan matlubun mukaddemesidir. İstenilenin başlangıcıdır. Maksadın kapısı gibidir. Bu mertebede arif kendini ahkamı İslamiyeden dışarıda bulur. Allahü teâlâ koruduğu için ahkamı İslamiyenin inceliklerinden bir inceliği kaçırmaz. Bu büyük nimete kavuşmakla şereflenenler çok az hem de pek çok azdır. Benim bunda kararım yok ben yine gitme alana satmaya geldim Bezir canım çok alana satmaya geldim Ben gelmedim davi için benim işim sevi için ben gel. O padişah ben kuluyum Dost bahçesi bülbülüyüm O padişah ben kuluyum Dost bahçesi bülbülüyüm Ol hocamın bahçesinde Şad olur ötmeye geldim O hocamın içinde Şad olup ötmeye geldim Ben gelmedim davi için Benim işim sevi için Ben gelmedim davi için Benim kalbim Dostun evi gönüllerdir Gönüller yapmaya geldim Yunus aşık oldum Maşuk Adem dinden öldüm Yunus aşık oldum Maşuk Adem gerçek elin kapısında ömrüm harcetmeye geldim gerçek elin kapısında ömrüm harcetmeye geldi peygamberler Allahü Teala emirlerini ve yasaklarını insanlara peygamberler aleyhisselam vasıtasıyla bildirmiştir. Peygamberler de aleyhisselam insandır. Fakat Allahü Teala'nın bilgili, ahlaklı ve kusursuz yarattığı büyük insanlardır. Peygamberler manen Allahü Teala'ya yakın insanlar olduğu için onların fikirlerine ve kalplerine bizimkilerden farklı ve daha geniş bilgiler ve ilhamlar verilmiştir. Müslüman alimlerinin bildirdiklerine göre dünyanın yaratılışından bizim peygamberimize Aleyhisselam kadar 124 binden ziyade peygamber Aleyhisselam gelip geçmiştir. Bizim peygamberimiz Aleyhisselam en son ve en büyük peygamberdir. Bizim peygamberimizden aleyhisselam sonra artık dünyaya peygamber gelmeyecektir. Peygamberimiz aleyhisselam Allahü Teala'nın en çok sevdiği kuludur. Allahü Teala peygamberimize aleyhisselam sen olmasaydın bu alemi, dünyayı ve semaları yaratmazdım buyurmuştur. Peygamberimiz aleyhisselam Mekke-i Mükerreme'de dünyaya gelmiştir. Bir üniversitede okumamıştır. Tahsilleri yoktur. Ümmîdir. Fakat dünyadaki bütün insanların en akıllısı, en bilgilisi, en hayırlısıdır. Çünkü Allahü Teala onu asırlarca artık peygambersiz kalacak olan dünyanın son ışığı olarak yaratmıştır. Bu ışık kıyamete kadar nurunu devam ettirecektir peygamberimize ve bütün peygamberlere aleyhisselam inanmak imanın şartlarındandır. Peygamberimize aleyhisselam inanmayan Müslüman sayılmaz. Müslüman olmayan da ateşte ebedi yanacaktır. Bunu Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala bizlere bildiriyor. Eshab-ı Eshab-ı Kehf'i anlatmaya devam ediyoruz. Eshab-ı Kehf, kendilerini öldürmek üzere takip eden Roma İmparatorundan kaçarken bir mağaraya sığınmışlardır. Ne var ki imparator onların sığındığı mağarayı bulmuş ve bir daha çıkmamaları için mağaranın ağzını büyük kayalarla kapatmıştır. Eshab-ı Kehf bir an tereddüde düşmedikleri muazzam tevekkülleriyle Allahü Teala'ya sığınırlar. Bir müddet sonra yorgunluğun verdiği halsizlikle bir tatlı uykuya dalarlar. Ne kadar uyuduklarını bilmeden geçen bir zamanın sonunda bir sabah uyandıklarında hayretler içerisinde kalırlar. Çünkü akşamki eşyaları yanlarında değildir ve etraflarındaki birçok şey değişmiştir. İşte Cenab-ı Hak, onların bu uyumalarını ve uyanmalarını ve hallerini Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresi 19. ayet-i kerimesinde şöyle emir buyurmaktadır. Biz onları beden ve elbiseleri hiç değişmeden uyandırdık ki birbirine sorup hallerini bilsinler. Allah'ın kudretine olan yakinleri artsın, nimetlerine şükretsinler. Onlardan biri ne kadar kaldık, dedi. Bir gün veya daha az, dediler. Uzamış saç ve tırnaklarına bakınca, ne kadar kaldığımızı Rabbimiz daha iyi bilir. Birinizi bu parayla şehre gönderin de, temiz yiyeceklerden erzak getirsin. Dikkat etsin, kimseye bir şey hissettirmesin, dediler. Kehf Suresi 19. ayeti i Kerime Eshab-ı Kehf yiyip içmeden, bir zarara uğramadan yıllarca uykuda kaldıktan sonra uyanmışlardır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'in Kehf suresi 17 ve 18. ayetlerinde mealen işte bu Allah'ın kudretini gösteren delillerden biridir. Uykuda oldukları halde sen onları uyanık sanırdın buyurmuştur. Eshab-ı Kehf daha sonra acıkan karınlarını doyurmak için Allahü Teala'nın kudretiyle açılan mağara ağzından Yemliha adındaki arkadaşlarını ekmek alması için gönderirler. Yemliha eski adıyla Efsus bugünkü Tarsus denilen yere gelince şehri çok değişmiş olarak görür. Yanında kalan parayı bir ekmek satıcısına verince ekmek satıcısı Yemliha'nın hazine bulduğunu sanır ve ona eğer hazinenin yerini söylemezse, kendisine askerlere şikayet edeceği tehdidini savurur. Yemliha şaşkındır. Sadece, ben bu parayı dün evden almıştım, diyebilir. Hatta babasının ismini söyleyip tanıtır kendisini. Hayret, hiç kimsenin simasında böyle bir ismin olmadığı ifadesi belirmiştir. Bununla kalmayıp, Yemliha'yı yalancılıkla itham ederler. Yemliha bu defa İmparator Dokyanus'un kendisini tanıdığını söyleyince, ekmekçi Dokyanus'un 300 yıl önce öldüğünü söyleyip kendisini askerlere teslim eder. Yemliha şaşkın, bir o kadar da üzgündür. Askerler tarafından götürülen Yemliha, biraz sonra imparatorun huzuruna çıkarılır. İmparator, mü'min bir kimse olan Teodos'tur. Yemliha büyük bir şaşkınlık daha yaşar. Çünkü ne saraydan eser kalmıştır, ne de imparator Dokyanus'tan. İmparator Theodos ona ekmekçiye verdiği parayı nereden bulduğunu sorar. Yemliha şaşırarak bunun kendi parası olduğunu söyler. Hükümdarın cevabı Yemliha'yı daha bir şaşırtacak, ona sığındıkları Allahü Teala'nın kudretinin büyüklüğünü bir kez daha gösterecektir. Der ki imparator, ey genç, bu para 300 küsur yıl öncesine ait ve senin birkaç gün önce huzurunda olduğunu iddia ettiğin Dokyanus 300 yıl önce öldü. Şüphesiz o müşrik biriydi ve Allah'a inanmıyordu. Şimdi ise imparator benim. Ben Teodosum ve çok şükür müminlerdenim ki Allahü Teala'nın yardımı ve lütfuyla putperestliği yıktım der. Sonra hayranlık ve muhabbet içinde pek hisli bir ses tonuyla Yemlihaya şunları söyler Teodos: Demek ki sırf mümin olduğu için hicret eden o mübarek gençler sizlersiniz." deyip iltifatlarda bulunur Yemlihaya ve pek hürmet eder. O kahraman müminlerin dinini korumak için dünyadan ve içindekilerden vazgeçenlerin Yemliha ve arkadaşları olduğuna iyice kanaat getirince gözleri yaşarır İmparator Teodos'un. Beraber Yemliha'nın arkadaşlarının olduğu mağaraya giderler. Pek bir sevgi ve tazimle diğer altı kişiyi de görüp onları da ziyaret eder ve dualarını alır İmparator Teodos. Ve eshab kef tekrar mağaraya gidip uyumaya devam ederler. Eshab-ı Kehf hakkında gelmişlerin ve geleceklerin her yönden en üstünü Allahü Teala'nın habibi sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Eshab-ı Kehf Mehdi aleyhir yardımcıları olacaktır. Eshab-ı Kehf hakkında evliyaların baş tacı Kerametler menbaı, hikmetler deryası, müminlerin gözbebeği olan büyük evliya İmam-ı Rabbani Hazretleri Mektubat adlı eserinde İslamiyete sarılıp Ehli Sünnet itikadında devam üzere olmanın şerefini Eshabı Kehf'in hicret etmesine benzetmektedir. Ve Eshabı Kehf'in hicret ederek kavuştukları yüksek derece ve şerefin Dinini korumak için zorluklara katlanmanın bir sonucu olduğunu şu sözleriyle anlatırlar. Hazreti İsa'dan sonra din düşmanları çoğalıp her tarafı fitne kapladığı zaman Eshab-ı Kehf Saray'da görevliyken dinlerini korumak için her şeylerini terk edip Efsus Tarsus'taki mağaraya hicret ettiler. Eshab-ı Kehf'in bu şerefe kavuşmaları hicret ettikleri içindir. İmam-ı Rabbani Hazretleri Kuddisesir ruh Hıyanet, birine kendini emin tanıttıktan sonra o emniyeti bozacak iş yapmak demektir. Mü'min, herkesin malını, canını emniyet ettiği kimsedir. Emanet ve hıyanet, malda olduğu gibi sözde de olur. Hadisi i şerifte, meşveret edilen kimse emindir buyuruldu. Yani onun doğruyu söyleyeceğine ve sorulanı başkalarından gizleyeceğine emanet olunur, güvenilir. Onun doğru söylemesi vaciptir. İnsan malını emniyet ettiği kimseye bıraktığı gibi, doğru söyleyeceğine emin olduğu kimseyle istişare eder, danışır. Ali İmran Suresi 159. ayetinde mealen, yapacağın işi önce meşveret et buyuruldu. Meşveret yani danışmak, insanı pişman olmaktan koruyan bir kal'a gibidir. Meşveret olunacak kimsenin, insanların halini, zamanın ve memleketin şartlarını bilmesi lazımdır. Buna siyaset bilgisi denir. Bundan başka, aklı, fikri kuvvetli, ileriyi gören, Hatta sıhhati yerinde olması lazımdır. Meşveret olunan kimsenin bilmediğini veya bildiğinin aksini söylemesi günahtır. Hata ile söylemesi günah olmaz. Yukarıdaki şartları taşımayan biriyle meşveret edilirse her iki tarafa günah olur. Din ve dünya işlerinde bilmeyerek fetva verene melekler lanet eder. Bir kimse zararlı olduğunu bilerek bir emir verse hıyanet etmiş olur